Erken boşalıyorum. Bunun tedavisi var mıdır? Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda size erkeklerin korkulu rüyası olan erken boşalmadan bahsedeceğim. Öncelikle erken boşalma ne demek? Buna bakalım. Nedir bu erken boşalma? Ülkemizde her on erkekten yedisinin bilinçli veya bilinçsiz erken boşalma sorunu yaşadığı bilinmekte. Erken boşalma sorunu çiftin cinsel yaşamındaki problemlere neden olmakla birlikte ilişkisel sorunlara, öfke ve çatışma sorunlarına da neden olabilmektedir. Erken boşalma sorunu erkeğin erken boşalıyorum eyvah düşüncesiyle yetersizlik ve özgüven kaybı yaşamasına, aynı zamanda kontrolü kaybediyorum kaygısıyla boğuşmasına neden olduğu sıklıkla görülür. Erken boşalma cinsel ilişkide kendi denetim ve arzusu olmadan kişinin boşalma sağlamasıdır. Boşalma kontrolünü sağlayamama durumu erkek cinsel ilişkiye başlamadan hemen öncesinde veya hemen sonrasında gerçekleşiyor. Burada yaşanan boşalma süresinin yetersizliği partner arasındaki uyumsuzluğa neden olabilmekte. Çünkü partneri uyarılmadan ve tatmin olmadan cinsel ilişki sonlanıyor. Bu durumda çiftler arasındaki gerginlik artışı sıklıkla görülür. Boşanma süresinin tam net süre olarak söylemek doğru olmasa da bunun için belirlenen bir kıstas var. beş dakikadan az yaşanmaması erken boşanma sorunu olarak değerlendiriyor. Yani beş dakikadan az yaşanması. beş ve yedi dakika arasında olan cinsel birliktelik istenilen düzeydedir. Sizde erken boşalma sorunu olmadığını birazdan sıralayacağım. Belirtileri dinleyerek anlayabilirsiniz. Eğer bu belirtilerden birkaçı bende var diyorsanız bu sorunu yaşıyorsunuzdur. İlk olarak cinsel birleşmede beş dakikadan önce boşalıyorum diyorsanız, partnerim tatmin olmadan ben boşalmış oluyorum diyorsanız, sıklıkla boşalma refleksimi kontrol edemiyorum diyorsanız ve cinsel ilişkiden haz almadan boşalmış oluyorsanız, birkaç git gel hareketinden sonra veya vajineye değer değmez boşalıyorsanız, erken boşalacağım korkusu ile cinsellik yaşıyorsanız, oldukça yetersiz hissediyorum diyorsanız, günün büyük bir bölümünü öfkeli ve saldırgan geçiriyorsanız, çaresiz hissediyorsanız, bu olumsuz duygularla baş etmek için sıklıkla alkol veya uyarıcı bir madde alıyorsanız erken boşalma sorunu yaşıyorsunuzdur. Peki tedavisi nedir? Erken boşalma sorunuyla başvuran kişinin ilk olarak bu sorunun fizyolojik mi, yani e, organik neden, doktor kontrolüne gitmesi gereken bir nedenden kaynaklı mı yoksa psikolojik mi olduğu uzman hekim tarafından değerlendiriliyor.
Eğer sorun psikolojik olarak değerlendirilmişse bu uzman psikoterapist tarafından süreç eline al-, ele alınacak demektir. Cinsel terapi uygulamaları başlamış oluyor. Cinsel terapi alacağınız uzmanın mutlaka cinsel terapi eğitimi almış olmasına lütfen dikkat edin. Bu terapi yöntemiyle kişilerin cinsellik hakkında yanlış inanışları düzeltilerek ve gerekli egzersizlerle ev ödevleri şeklinde verilerek süreç devam eder.